Yağmurun saymakla bitiremeyeceğimiz birçok faydası vardır. Her şeyden önce yağmur tüm canlılığın temel ihtiyacı olan temiz suyun ana kaynağıdır. Yolları temizler, yıkar, su kaynaklarını doldurur, havayı nemlendirir, ekinleri, ormanları ve insanın erişemediği daha nice yerlerdeki bitkileri ve ağaçları sular. Güneşten ısınan havayı soğutur, tatlı su kaynaklarının kurumasını engelleyerek bu kaynaklardaki balık ve diğer canlıların yaşamlarını sürdürmelerini sağlar. Yağmur ayrıca bir enerji kaynağı olarak da kullanılır. Hidroelektrik üretiminde yağmur suları büyük rol oynar. Yüce Rabbimizin belli bir miktar suyu gökten indirmesi, bu suyun içilebilecek tatta olması, ölü toprakları canlandırması şüphesiz onun bize verdiği büyük bir nimettir. Görmüyor musun? Gerçekten Allah gökyüzünden su indirdi de onu yerin içindeki kaynaklara yürütüp geçirdi. Sonra onunla çeşitli renklerde ekinler çıkarıyor. Sonra kurumaya başlar, böylece onu sararmış görürsün. Sonra da onu kurumuş kırıntılar kılıyor. Şüphesiz bunda temiz akıl sahipleri için gerçekten öğüt alınacak bir ders, zikir vardır. Zümer Suresi 21. Ayet. Yağmurun bitki örtüsünü besleyici özelliği. Yağmurun canlılar için kaçınılmaz bir ihtiyaç olan suyu yeryüzüne bırakmasının yanında bitkileri besleme özelliği vardır. Biz gökten tertemiz bir su indirmekteyiz. Onunla ölü bir beldeyi toprağa canlandırmak ve yarattığımız hayvanlardan ve insanlardan birçoğunu onunla sulamak için. Furkan Suresi 48 ve 49. ayetler. Nitrojen, bitkilerdeki yemyeşil yaprakların gelişmesi için gerekli olan en önemli maddelerden biridir. Ancak nitrojenin birçok şekli bitkiler tarafından emilemez. Bitkiler tarafından en kolay kullanılabilen nitrojen bileşiği nitratlardır. İşte yağmur suyunda da bu bileşik bulunur. Yani bitkilerin beslenmesi için azotun en uygun hali. Yağmur içindeki bu besin içeriğiyle kurumuş bitkiler ve çimenler için adeta canlandırıcı bir serum gibidir. Kur'an'da Allah, yağmurun ölü bir beldeyi diriltme işlevine birçok ayette dikkat çeker. Ve gökten mübarek, bereket ve rahmet yüklü su indirdik. Böylece onunla bahçeler ve biçilecek taneler bitirdik. Kaf Suresi 9. Ayet.